Merhaba, bir fonksiyon sorusu verilmiş ve fonksiyonun belirli değerlerinde burada gösterilen toplam isteniyor. Örneğin f altıyı elde edebilmek için burada x yerine ne koymam gerektiğini bulmak istersem x artı karekök içerisinde x kare artı biri doğrudan altıya eşitleyeceğim. X denklemin sağ tarafını alırsam karekök içerisinde x kare artı bir eşittir altı eksi x olacaktır. Her iki tarafın karesini alırsam otuz altı eksi on iki x artı x kare eşittir x kare artı bir olacaktır. X kareler birbirini götürdü. on iki x eşittir otuz beş, x eşittir otuz beş bölü on iki bulunacaktır. Aynı şekilde devam edersem iki ve üç için de bunu yaparsam x kare artı bir eşittir üç olursa x'i denklemin sağ tarafına atıp karelerini alırsam x kare artı bir bu üç eksi x'in karesi olacak. dokuz eksi altı x artı x kare, x kareler götürdü birbirini. altı x eşittir sekiz, x eşittir dört bölü üç çıktı bu durumda. X artı karekök içerisinde x kare artı bir eşittir iki. iki eksi x'in karesini alacağım. Nedir? dört eksi dört x artı x kare, x kareler birbirini götürdü. dört x eşittir üç, x eşittir üç bölü dört. Burada fonksiyon değerlerini bulurken bir kolaylık olması açısından x artı karekök içerisinde x kare artı bir eşit altı ise karekök x kare artı bir ne olacaktır? altı eksi x olacaktır. Burada yerine altı eksi x olarak koyarsam, tabi burası parantez içerisinde, sonuçlar aslında ne olacak bunun için? iki x eksi altı, bunun için iki x eksi üç, bunun için iki x eksi iki olacaktır. Yerine koyarsam şurada bunu otuz beş bölü on iki bulmuştuk. yetmiş bölü on iki eksi altıdan e, eksi yetmiş iki bölü on iki eksi iki bölü on iki f altı eksi bir bölü altı çıkacaktır. iki x bölü üç için dört bölü üç bulmuştuk. sekiz bölü üç eksi üçten eksi bir bölü üç çıkacak bunun değeri. Bunun için de üç bölü dört bulmuştuk. altı bölü dörtten eksi ikiyi çıkardığımızda bu da eksi iki bölü ikiden eksi bir bölü iki çıkacaktır. Ve bunları topladığınızda eksi bir bölü iki, eksi bir bölü üç ve eksi bir bölü altı, üç ile iki ile ve bir ile eksi altı bölü altıdan sonuç eksi bir çıkacaktır. Soru çözümümü dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu tip soruların çözümünü merak ediyorsanız, daha fazla bu tip soruların çözümüne ulaşmak istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki soru çözümüne kadar görüşmek üzere, hoşça kalın.